N T A yani NoticeToAppear, Göçmenlik Mahkemesi'nin hakkınızda açılan davayı gösteren belgedir. Bu belge hükümetin sizi neden mahkemeye çıkardığını açıklar. Örneğin Amerika vatandaşı değildir, vizesiz giriş yapmıştır gibi ifadeler içerir. Yani N T A bir tür dava bildirimidir ve mahkeme süreciniz bu belgeyle başlar. Hakim bu belgedeki bilgilerin doğru olup olmadığını size sorar. N T A belgesindeki bilgileri, yani hakkınızdaki iddiaları, allegations ve suçlamaları, charges size okur. N T A yani NoticeToAppear, Göçmenlik Mahkemesi'nde hakkınızda açılan davayı gösteren resmi belgedir. Bu belgede iki ana bölüm vardır. Birincisi allegations yani iddialar kısmı, hükümetin sizin hakkınızda ileri sürdüğü olgusal beyanlardır. Örneğin siz Türkiye vatandaşısınız, Amerika'ya belirli bir tarihte vizesiz giriş yaptınız gibi bilgiler yer alır. İkincisi ise charges, suçlamalar kısmıdır. Bu bölümde hükümet Göçmenlik ve Vatandaşlık Yasası'nın yani Immigration and Nationality Act I N A hangi maddesine göre sizi sınır dışı edilebilir olarak değerlendirdiğini belirtir. Hakim duruşmada bu bölümleri size özetler ve bu bilgileri kabul ediyor musunuz diye sorar. Genellikle avukatınız bu bilgiler doğrudur veya bazı maddelerin düzeltilmesini talep ediyoruz şeklinde yanıt verir. Eğer avukatınız yoksa sizden bu iddiaları kabul edip etmediğiniz sorulur. Bu belgede eğer yanlış bilgi varsa, örneğin doğum tarihiniz, ülkeniz veya giriş şekliniz hatalı yazılmışsa bunu ilk duruşmada mutlaka belirtin. Avukat olarak bizler genelde bu kısmı sözlü yapmak yerine yazılı olarak yani written pleadings sunmayı tercih ederiz. Yani MasterHearing gününden önce N T A belgesindeki allegations and ve charges bölümlerine yönelik yanıtlarımızı yazılı bir beyanla mahkemeye iletiriz. Bu belgede hangi iddiaları kabul ettiğimizi, hangilerinin düzeltilmesini talep ettiğimizi açıkça belirtiriz. Böylece duruşmada bu kısımları tek tek sözlü olarak tartışmaya gerek kalmaz ve süreç çok daha hızlı ilerler. Hakim bu yazılı pleadings belgesini kayda alır ve dosyanızın bir sonraki aşamasına geçilmesini sağlar. Özellikle yoğun mahkemelerde bu yöntem hem hakimin hem de müvekkilin zamanını ciddi ölçüde kısaltır.